Herkese merhabalar. Adettendir. Piyasalar yeşillenmeye başladığında, piyasalar yükselmeye başladığında, Bitcoin güzel fiyatlanmalar yaptığında bütün traderlar, bütün YouTuber'lar hemen biz bilmiştik, biz zaten piyasanın geri döneceğini söylemiştik gibisinden açıklama yapanlar. Yani bu piyasanın adetidir arkadaşlar. Piyasa yükseldi. Zaten bunu ben sizlere daha önce söylemiştim. <laughs> Tabii ki de söylememiştim. Şimdi e, piyasalar neden yükseldi? Neden yükselmeye devam ediyor? Bu yeşil mumun sırrı nedir? Ve son durum ne olacak? Bu konuyla alakalı sizinle birazcık konuşalım. Fed Başkanı bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklama da faizle alakalıydı. Büyük ihtimalle hemen en başında söyleyeyim bu olayı. Yıl sonuna kadar faizde bir değişiklik yapılmayacak. Söylediği açıklamalara bağlı olarak bunu söylüyorum. Yani şu an için bütün temeller korona üzerine atılmış. Eğer korona biraz daha çıtayı arttırırsa buna bağlı olarak değişikliğe gidebiliriz diyor. Ama gidebiliriz diyor. Eğer korona durulur, yaza doğru böyle bir sakinliğini korursa büyük ihtimalle yıl sonuna kadar bunlarda bir değişiklik yaşanmayacak. Yani piyasaları düşüren Fed, piyasaları çıkaran yine Fed. Bu günlük grafik üzerinden bakıyoruz zaten. Şimdi altcoin'lerde herhangi bir hareket yok. Yani çok fazla bir hareket yok. Neden yok? Çünkü Bitcoin yükselirken ne de yükseldi onun hemen arkasında? Dominansı da yükseldi. Çünkü hura bütün yatırımcı Bitcoin üzerine kaymaya başladı. Bu da ister istemez yani Bitcoin'in dominansının yükselmesine bağlı olarak da altcoin'lerde hala bir baskı mevcut. Önemli olan nokta Bitcoin dominansının yüzde kırkın aşağılarına inmesi. yüzde kırkın aşağıları inmesinden sonra altcoin'lerle alakalı yorumumuzu yapabiliriz. Piyasadaki bu yükselişle alakalı bir ufak bilgi vereyim dedim size. Hem de böyle sizlerin de yorumlarını zaten aşağı kısımlara beklerim. Twitter üzerinden takip etmeyi sakın ola sakın unutmayın bizleri. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.